İlgili birkaç bilgi aldım. Onları da paylaşacağım. Galatasaray Zaniolo ile beraber transferi bitirebilirdi. Hala da bitirebilir. Ama eğer normalleşme olursa Galatasaray'ın normal transfer politikasına geri döneceği konuşuluyor. Yani neydi o normal politika? Orta saha, kanat oyuncusu, santrafor ve sol bek. Yani 3 transfer daha Galatasaray yapabilir. Ama bunda acele etmeyecekler. 10 günlük bir uzatma yapıldı Galatasaray Türk kulüpleri için. Galatasaray'da birazcık bu süreyi kullanacak. Yani yakın tarihte bir transfer beklemeyin. Transfer dönemi bir dakika nereye kadar uzatılmıştı? Şuradaydı değil mi? İsterseniz transfere geçelim. Değerli arkadaşlarımız. Şu transfer haberi gelsin. Türkiye Futbol Federasyonu yapmış olduğu açıklama gelsin. Şöyle 18 Şubat 2023 tarihine kadar uzatılmıştır. Yani bugün ayın 10'u, yarın 11, pazar 12, 13 çarşambadan sonra, önümüzdeki hafta çarşambadan sonra Galatasaray, evet 18 Şubat'a kadar şu anda transfer uzatılmış durumda. Galatasaray bana kalırsa transfer yapabilir. Yani bir kez daha anlatıyorum, aktarıyorum. Burada ilginç bir detay var. Normal şartlarda transfer dönemi bitseydi Zaniolo ile beraber kapatacaktı Galatasaray transferi. İdare etmeye çalışacaktı. İşte Dubois'u solda kullanacaktı. Sağ tarafta Türk kullanacaktı vesaire. Ama şimdi bu 10 günlük uzatma nedeniyle Galatasaray Salı Çarşamba günü transfer yapıp yapmama konusunda net bir karar verir. Perşembe Cuma'ya da transfer getirebilir ki işte önemli oyuncularla diyaloglar vardı mesela. Torreira yerine Naby Keita düşünülüyor. Yine Coutinho ismi Icardi'nin isteğiyle. Icardi bir tane kanat transferi istiyor arkadaşlar. Eğer kanat transferi yaparsanız benim performansım daha da yukarılara çıkar demiş. Yani Naby Keita ismi ki ben sezon sonu gelir diyorum Naby Keita'ya ve Coutinho isimleri gündemdeler. Artı tabii bu olaylar yaşanmadan önce Galatasaray'da Haji Wright ismi vardı. Haji Wright için de Galatasaray'ın çalışmaları vardı. Tekrardan Salı Çarşamba günü Haji Wright da gündeme gelir diye söyleyebiliriz.
Evet, yeni transferden mesaj var. Muhammed Emin Özkan. Zaniolo Muhammed Emin Özkan'la ilgili bir paylaşım yaptı değerli arkadaşlar. Ve onun ismini yazdığı 17 numaralı formayı işte ütüledi vesaire, baskısını yaptı, çıkarttı. Zaniolo'dan değerli taraftarımız sevgili Muhammed Emin Özkan, genç bir kardeşimiz, deprem altında, göçük altında kaldı. Maalesef onun anısına Zaniolo'dan güzel bir paylaşım geldi. Zaniolo zor bir zamanda geldi, kötü bir zamanda geldi. Ama en olumlu şekliyle Türk halkına ve Galatasaray taraftarına takdim edildi. Kendisi de 400 bin liralık bir deprem bağışında bulundu. Sağ olsun, var olsun. Biraz tabii Galatasaraylılar şu an bu transferi odaklı değiller. Bu transferle ilgili çok merkezde değil ama zaman içerisinde ne kadar önemli ve Galatasaray'ın oyununa ne kadar çok şey katacağı belli olacak bir transfer. Evet, Naby Keita'yı konuşacağız. Torreira yerine düşünülüyor ama Naby Keita bence iki pozisyonda oynayabilen bir oyuncu. Can Polat Zaniolo kanatta da oynuyor. Muhtemelen orada oynar. Mertens kesilmez demiş. Zaniolo kanatta da oynuyor ama esas pozisyonu göbek. O yüzden Mertens ve Oliveira ile rotasyona gireceğini düşünüyorum. Günümüzde futbol biraz bu noktaya gitti arkadaşlar. Öyle hani bir pozisyonu işte iki pozisyonu iki oyuncuyla oynarız vesaire değil yani. Evet, bu doğru. Erman Toroğlu da söylemişti. Orta açan kanat oyuncusu istiyoruz demişti. Bunu da bu nedenle Galatasaray bir kanat transferi yapabilir. O da mesela Coutinho olabilir ki bu sezon çok iyi değil ama Coutinho müthiş bir fark yaratır Türkiye Ligi'nde ki Galatasaray'ı da hani Galacticos yapar. Onu da söyleyelim. Kenan Sarı, Türk halkı balık hafızalıdır. Çok çabuk unutulur. Bak AKP yine o bölgelerden tulum oy çıkartır. Yani siyasete girmiyorum. Herkes özgür iradesiyle oy versin. Ülke gerçekliğine bakarak oy versin. Hani o partiye oy verin, bu partiye oy verin, bilmem ne. Benim bir partim var, bir ideolojim var. Sosyalist bir insanım. Görüşlerimi, eleştirilerimi yapıyorum ama günün sonunda herkes kendi geleceği için özgürce kararını verebilmeli. Günay burada. Günay hoş geldin. Merhabalar Eyüp abi. Hala şok içerisindeyiz. Lütfen herkes desteğini esirgemesin demiş. Biz de zaten hani spor konuşuyoruz. Belki bana kızanlar da oluyordur. Dönem dönem görüyorum böyle. Ama yani biz burada sporu konuşurken depremi unutturacak şeyler değil. Aksine insanları spor üzerinden depreme yönlendirecek şekilde konuşuyoruz. Vedat Ruhunkum, Zaniolo sol bek denenebilir mi? Hayır.
Vedat hayır. Hava toplarında hakimiyeti de arttıracak demiş. Zaniolo orta saha ve kanatlarda kullanılabilecek bir isim. Ama esas pozisyonu ofansif, yaratıcı orta saha. Gedson Fernandes'in daha yaratıcısı gibi düşünün. Gedson tabii biraz daha enerjik. Onu söyleyelim ama Zaniolo da daha ofansif, daha yaratıcı. Lonely Wolf hoş geldin. Teşekkürler. Sağ ol. Evet, Torreira satılırsa A planı Naby Keita. Sezon sonu Torreira'yı tutmak çok zor olacak. Çünkü kendisi çok iyi oynuyor Galatasaray'da. Teklifler gelecek. Büyük teklifler gelirse de Galatasaray bu satışı gerçekleştirebilir. İngiliz devinde istediği süreleri alamayan 27 yaşındaki Gineli orta saha sezon sonunda serbest kalıyor. Ki Galatasaray bu tarz transferleri de seviyor. Yani imza parası artı 2,5-3 milyon euro bir temiz kazançla, yani tertemiz bir kazançla açıkçası Galatasaray Naby Keita'yı kadrosuna katabilir ki Naby Keita, hani mesela şurada bir mesaj gördüm. Onu ekrana getireyim. Keita mı, Torreira mı? Torreira derim şu an ama Torreira'yı satacaksak ki öyle gözüküyor. Büyük bir para kazandırma ihtimali var Torreira'nın. Torreira'yı satacaksan mesela şu paraya atıyorum 30 milyon lira geldi. 30'u geç 20 lira geldi. Satacaksan Naby Keita orayı doldurabileceğin isimlerden biri. Siyaset konusundaki görüşüne sonuna kadar katılıyorum demiş Erol abi. Teşekkür ediyorum. Yani neyse. Desteğin için teşekkürler. Sıra Coutinho'da. Cimbom Aston Villa'nın kapısını çaldı. Coutinho tabii olursa muazzam bir hamle olur. Kanatlarda, sol kanat, sağ kanat, iki kanadı da uçurur ki Kerem Aktürkoğlu'nu sağ kanada da atabilirsin Coutinho'yu alırsan. Zaniolo'yu alan Galatasaray'ın ikinci bombası Philippe Coutinho olabilir denmiş. İngiliz Express Star gazetesinde derlediği habere göre Sarı Kırmızılar Brezilyalı oyuncuyu kiralamak istediklerini Aston Villa'ya bildirdi. Coutinho iyi bir sezon geçirmiyor arkadaşlar. 30 yaşında, yaşı da var. Satın alma opsiyonunu Galatasaray kiralayabilir. Şöyle bakıyorsunuz. Normal pozisyonu orta sahanın solu, ofansif kanat oyuncusu. Sağ ayaklı bir oyuncu ama sol tarafta ters ayaklı oynuyor değerli arkadaşlar. Ve bu sezon totalde 20 maça çıkıp gol ve asist katkısı verebilmiş değil. İyi bir sezon geçirmiyor. Galatasaray'ın gündeminde eğer Galatasaray Çarşamba günü, bu çarşamba, yani önümüzdeki çarşamba, bugün cuma, birazcık işler yoluna girerse, ülkede normalleşme yaşanırsa, özellikle depremzedelere gereken o ortam sağlanabilirse, nedir bu ortam sevgili arkadaşlar? Oradaki işte göçük altındaki insanlarımızın tastamam kurtarılması, bir kısmının çevre şehirlere ve akrabalarının olduğu yere göç etmelerinin sağlanması, bir kısmının orada güzel konteynerlarda veya işte bir takım tesislerde istihdam etmesi sağlanırsa Galatasaray Salı çarşambadan itibaren transfer kararı alıp transfer yapabilir, transferi gerçekleştirebilir değerli dostlar. Evet. Durum bu. Sami Sarı, abi bu kadar yabancıyı nasıl oynatacağız? Yabancı sınırı kalkıyor mu yoksa? Takımdan gidenler var. Mata gidebilir bu arada, onu söyleyeyim. Juan Mata da takımdan ayrılabilir. Seferovic gitti. Arnold gitti. Matias Rose vesaire kiralanabilir bu arada. Yani gidenler olur. Evet, Adem Çelik sezon sonu satılacak yıldız oyuncularımız için en düşük 20 milyon euro bonservis sistemini izlemiş. Dark 1905 sadece bir yabancı oyuncu hakkımız kaldı diye bir mesaj göndermiş. Peki değerli arkadaşlar, hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Deprem bölgesiyle dayanışmaya devam edelim lütfen. Parası olan parasını, parası olmayan, sağlıklı olan kan bağışını, kanını, tabiri caizse değil, direkt söylüyorum. Kanı olan kanını, kan verebilecek durumda olanlar yani. Çünkü orada çok fazla yaralı var arkadaşlar. Daha da yaralılar gelmeye devam ediyor. Hatta bir süre sonra da yaşlı ve çocuklar, kadınlar için sağlık problemleri oluşacak. Bunu da unutmayalım. Düzenli lütfen kan bağışı yapalım. AFAD, Ahbap, başka Kızılay, bu üç derneğe bağışlarımızı yapalım. Hangisini veya hepsine birden de yapabilirsiniz. Küçük küçük üçe bölersiniz. Ben öyle yaptım yani. Üç derneğimize de bağışta bulundum. Desteğinizi sağlayın. Deprem bölgesini unutmayın değerli dostlar. Gün dayanışma günü. Hepinizi çok seviyorum. Belki özel bir gelişme olursa bir video atabilirim. Ama deprem boyunca tek bir tane canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Bugünün son canlı yayını bu oldu. Yarın yine hem depremle ilgili gelişmeleri konuşuruz, hem de sporla ilgili gelişme yaşanırsa onları değerlendiririz. Sizleri çok seviyorum. Halkımıza bir kez daha teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.